Kafasını şimdi
Halime.
Devam hocam. Vallahi devam ya.
Sözüm sana. Kulun oldum, köpek oldum. Biri mi gördü halimi? Biri mi vurdu, biri mi bozdu bu dengemi? Bak.
Apple Mac Pro'nun full hali bir milyon mu? Oğlum yalan söyleme ya.
Halime. Eridim. Beni mi durdur, beni mi durdur, dilimi durdur.
Doğru mu?
Sesimi durdur, bana bir
Hasiktir, izleyiciye bak. otuz üç otuz bir. Nice. Ulan keşke o otuz bir otuz bir olsa orası.
Doktor.
Bir iki yüz kişi çıksın bakayım mı?
Halimi bak benime.
iki yüz kişi hocam.
Yaşandığımı bilemedim.
Niye annene yaptırıyorsun, kendine yapmıyorsun?
Ya hayır, ben kendimi götüreceğim.
Yo, kendini götürmedin, annen götürdü kenardan.
Annem değil de ablam da.
Tamam, ablan niye götürüyor? Davar gibi adamsın.
Tamam ben götürürüm. tamam
Git kendin gö- Altına.
Ya o.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ulan Allah'tan benim böyle mini eteği falan görmüyorsunuz ha valla.
Don't defuse, don't defuse. I'm sorry bro. I'm sorry bro.
Abi manitamla izliyorum, adı Sinem, selam söyler misin? Kardeşim benim, iyi seyirleriniz olsun. Öpüyorum ikinizi de. Cansınız yersiniz. De yani bu yayının neyini izliyorsunuz onu da pek anlamış değilim yani. Sevgilinle birlikte bunu izleyeceğine gidin bir film falan izleyin ya. Green elli tonunu izlerdim yani ben senin yerinde olsam.
Arkadaşlar Tukan
Bak benim yayında öyle bir şey yok. Benim yayında ee, aile aile de izleyebilir. Dedelerimiz de izleyebilir. Ee, sevgililer de izleyebilir. Benim yayın öyle hocam. Benim yayın öyle. Şimdi benim aile yayını zaten. Ondan sonra hmm, terapi gibi bir yayın zaten benimki. Bu Orospu Boy harbiden izlemeyin ama yani. Devam.
Geleceğim diyor da gelmez o. Yayını duymuyordur. O gelmez, o yalan olur. Biz gideriz iki üç kişi. Gelmez.
Gelir ulan.
Vay abim hoş geldin.
<laughs> Ya Mert çok fenasın.
Dedikodu mu yapıyordun lan?
Yok abi ne dedim?
Yok.
Ben senin için guzguz ekibi toplamaya çalışıyorum.
Allah razı olsun abi.
Abi, abi benim canım az. Çıkmıyorum.
Geri çekil balyoz.
Bu kim lan? Yeni yayıncı mı bu?
Kardeş.
Bak yine.
Medin var mı?
Lan anı. Lan lan bir şey yapmadım ki, ne söylüyorum ben? Dostum kurtaracağız seni, sakin ol. Zor. Oğlum vur ananızı vuracağım şimdi ya.
James Jonathan mıydı?
Evet, James, James, James dur bekle söyleyeceğim. Hey James, you got them motherfucker. I'm gonna fuck your little ass with my big cock motherfucker. Come here and face to me. Come on motherfucker. I wanna see you, eh? Come on.
Ne diyorsun abi sen? O filmle hangi filmlerden öğrendin onları ya?
Come on idiot.
Hangi filmlerden öğrendin sen öyle sözleri öyle ağzına? Hiç yakışıyor mu?
Ya yine adamla uğraşıyor bak, yine adamla uğraşıyor ya.
on üç on bir Gambit win ilk map'e. Vay çocuğu sen ha.
Oha.
Ben uyardım.
Salak sen kötüyü çağırdın.
Ana.
Bu çocuğu sincap. dokuz üçten nereden aklına geldi de on bir on üç on bir dedin ya.
Ama abi bak ben analizini yapıyorum ya, ben seviyorum.
Ya ne analizi yapıyorsun? Valorant'ta önünü göremiyorsun.
Ya bak.
Neyin analizini yapıyorsun ya?
Ya tamam. Niye Şükrü de öyleydi?
Şükrü ne diyor?
Niye salladım? Patronum
durup dururken adam T F T oynayıp maç izliyor. Şerefsiz durup dururken ne yaptın adama?
Bence sabaha kadar vursa kesemez o çok.
Özür dilerim, özür dilerim.
Dolandırıcılar yine şeytanın aklına gelmeyecek bir yöntem buldu. Mağduriyet yalanı ve duygu sömürüsüyle bakın ne işler çeviriyorlar.
Dolmuş ağzına kadar dolu. Baba dedim üç tane bir lira. Gösterdim. Dedim ki koyuyorum bak abi şeye. Bir şey demedi. Koydum kardeşim. Bakın beş dakika geçti aradan. Dayı yanına döndü bana dedi ki kardeşim kasayı niye elledin sen dedi bana. Ulan tipimizde de bak şerefsizim üstünde hırka var. Yani İstanbul Eskişehir beyefendisiyim kardeşim. Hayır tipim de hani şey dolan şey tipi değil yani. Şöyle bakıyorum dayıya.
Efes sağ, sağ. Kahraman olursun kahraman. Akşam var ya bir sürü kız yazar ha.
Ana!
Oha! Tekte geçiyordu lan.
Hobbit. Hobbit.
Allah senin belanı. Ayberk, Ayberk kahraman olacaksın oğlum. Baran.
Baran son şansın.
Aldın. Aldın oğlum, geçtin al. Geri zekalı!
Bunu yaparken lütfen izleyenler de aynen bunu yapsın. Şimdi izleyenler de dahil olmak üzere gözlerini kapat, tamam mı? Sağ elinde çok ağır bir kitap tuttuğunu düşün. Çok ağır bir kitap var.
Havada bir arı uçar. Bir çiçeğe benzer. Çiçeklerin içinde bir tatlı vardır. Adına nektar denir. Arı içer. Oğlum ben ben mi yapamadım? Bir dakika, o full odaklanacağım harbiden. Dalga geçmeyeceğim.
Arının evine kovan denir. Kovanda bir sürü arı yaşar.
Daha fazla.
Evet, şu an çok ağır.
Ben de olmuyor ya.
Kalsın.
Ben de olmuyor.
Şimdi
Healer takım aldın işte, ne güzel Nesrin ya. taktik Başla.
Samet adam heal. Sadece healer var. Ben bunları zannediyorum tamam. Ki adam
Nasıl? Hayır abi, hayır abi.
Tamam, geri koydum.
Başla.
Ha benim şey çalıyor ama ha. Ben vuruyorum masaya. Alo. Hocam bak bunun fan drop benim ha. Ben yapıyorum bunu ya. Bir dakika dur. Ne yazmış lan bu orospu? Hocam olmaz ha. Vallahi olmaz ya. Koltuğa mı vuruyor? He o zaman tamam, koltuğa vuruyorsun tamam.
Neydi beş tane koydum.
Masaya vurmasın ama.
Altı taneydi, şu soldakini sonradan koydum. Başla.
Ya Samet hep pislik yapıyorsun
Ya healer.
Ses yapma oğlum, niye ses yapıyorsun? Ben nereye sıktım lan?
Bana ses
Ya kanka. Oha.
Ne yapıyorsun? Mala bak. Alt katta.
Evet gel gel evet. Evet gel. Aa evet böyle böyle böyle.
Hadi koş. Pis insanlar ya.
Sağıma, sağıma körüm, sağıma körüm. Senin atacağım flash'ın anasını. Sana bu karakteri benim de koyayım ben. Koş adam hadi bakalım. Sağda sağda iki tane var. İki tane sağda var. Mal sağda var. Arkanda var mal.
Çocuğu sussana, seni gerçekten yıkarım bak a**ımın evladı.
Öldü.
Allah. Allah beni vuruyordu.
Karşımdan adam gelebilir.
Allah.
Ya senin ben oynayacağın oyun önüme geçtim.
Asiktir gidiyor lan harbi.
Birkaç ay önce iki yüz iki yüz elli bin liraydı diye bok alırdık diye bakıyorduk.
Ay beni vurdum arabada.
Git. Bunu ikinci kez yapın. Dışarı çık.
Bağırma!
Göte bakalım.
Aa, çok arkada kalmıştır çünkü ben hızlandım ya bayağı. Koşuyor mu? Bu onun koşuşu.
Zort.
Zort.
Oldu hocam.
Hakkı Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Başınıza gelenleri lütfen bir kez de sizden dinleyebilir miyim?
Kütahya'da şiddet görüyorum. Sabah dokuzda uyandırılıp dayak yiyorum.
Ah lan kanka.
Bunun için getirtildim. Her şeyi açıklıyorum. Buraya gel dediler. Seni dediler güzel güzel şey yaşatacağız dediler. Çok, çok kötü, çok kötü.
Una.